Daim namazda olanlar da onlara benzer. Peygamberlerin makamına beşerler kavuşamaz. Ama peygamberleri rüyasında görebilir. Peygamberleri mana aleminde görebilir. Peygamberle sohbet edebilir. Semavattaki melekleri görebilir. Semavattaki meleklerle sohbet edebilir. Böyle haller. Mesela birler, üçler, beşler, yediler, kırklar, yüzler, yüz binler, 700.000'e kadar gider. Mehdi Resul geldiğinde 400 kadın, 800 de erkek olacak. Mehdi Resul'a yardımcı olacak. Kadınlar, onlar da Evliyaullah'tan olacaklar. 400 tane kadın, 800 tane de erkek. Dini mübini müdafaa yapacaklar. Mehdi Resul'a çok çeşitli cevap verenler var. Zeynel Abidin Baba Hazretlerine ben sormuştum. Dedim ki efendim, Konya'da birisi ben Mehdi'yim diyor. Ne derece doğru? Deyince mübarek ayağa kalktı. Böyle ayağa kalktı. Şu elini uzattığında dedi dizinden aşağı olacak eli. El dizinden aşağı olacak şu. El dizden aşağı olacak dedi. Bize gerek Allah'ın emirlerine iman etmek. Nasıl ki bir suya düştün, ne kadar çırpındın kurtuluş yok. Artık suya teslim oluyorsun. Allah'ın kudretine de böyle ölü gibi teslim olmak lazım. Ve onun peygamberlerinin yoluna devam etmek lazım. O peygamberlerin yolunu aydınlatan mürşid-i kamillere o şekilde onların her sözünde bir hikmet aramak lazım. Neden bu sözü söyledi? Neden söylüyor? Niçin söylüyor? Efendime söyleyeyim. Diyor ki bir adam bir sözü söyler. Hele ki ehli hal insan.
Tekrar tekrar onu söyler. Mesela bugün söyler, yarın söyler veya birkaç gün sonra söyler. Her söyleyişinde sendeki kemalatın artışı, sendeki kemalatın anlayışı başkalaşır. Sonra onların bir sözleri birçok mana taşır. Sen onu ayrı anlarsın. O biri ayrı anlar, o biri ayrı anlar. Böyle de haller var. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, buyurun çaylarınızı için. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu yolların hikmetini, bu yolların kudretini peygamberlere ve peygamberlerin de vekillerine, peygamberlerin vekilleri ilmiyle amil olanlarda tecelli eder. Zahir ilmi bilemez bazısı ama mana ilmi devamlı gönül aleminde Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin rızası için gönlünü yakıp etrafa ibretle baktığı için devamlı gönlünde Cenab-ı Hakk'ın zuhuratını gözetir. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak, şu mu, bu mu diye böyle gönlünden takip eder. Ve böylece de sünnet-i Resul'a uygun yaşar, sünnet-i Resul'a uygun konuşur. İlkokulun talebesine ortaokulun dersi verilmez. Ortaokulun talebesine lisenin dersi verilmez. Lisenin talebesine üniversite, üniversitenin talebesine de herkesin kendi bölümündeki şeyi anlar. Onun için her tarikatın kendine has bir şeyi olduğu gibi her tarikatın kendine has tarikatı Allah'ın kudreti tarikat meşrebine verilen şey bir anda Yüce Peygamber tarafından veya zuhuratla sen şu makamın insanısın, şu tarikatı yürüteceksin denir. Hepsi bir söz içerisinde bitebilir. Bazısı da çok uzun uzadıya yaşar. Neyi yaşayacağını, nasıl edeceğini öyle yaşar. İşte bize lazım olan her zaman Allah'a karşı suçlu olduğunu, nefsini Allah'a karşı suçlu olduğunu kabul edersen nefis şımarmaz. Nefis şımarmayınca Allah ve Resulullah sevgisi sende fazla olur. İbadete sevgi fazla olur. Ve nefis yol bulamaz, şeytan yol bulamaz.
Nefis, kalp iki kapılı bir hana benzer. İyi de girer, kötü de girer. Açık bir kapıya benzer. Nedamet, yapılan hataları, lisanen söylenen hatalar, kalben söylenen hatalar, hal ile söylenen haller. Kalb ile sanki zahirde bir insana buğz eden, zahirde bir insana haşa sinkef konuşan, yani küfreden, kalben. Eğer kalben küfrettiğinde sana bir zarar gelmiyorsa, kalben, lisanen zaten küfrettiğinde muhakkak zarar gelmesi lazım. Gelmiyorsa korkman lazım. Hangi gafletten? Hani Evliyaullah'ın biri garibanmış, dervişin birisi de tarlası, birkaç tarlası varmış. Demiş efendim sana bir tarla ekeyim. Ek demiş. Ekmişler. Tarlada mahsul olmuş. Müridin mahsul tarlasında güzel mahsul olmuş. Mürşidin tarlasında olmamış. Demiş efendim tarlayı gezmeye gidelim. Giderlerken mürid kendine ektiği tarlayı mürşide göstermiş. Demiş ki bu tarla senin, bu tarla benim, ağlamaya başlamış. Neden ağlıyorsun efendim demiş. Allah bana dünyalık vermeye vermezdi de demiş. Hangi günahımdan oldu ona ağlıyorum demiş. Bu hangi günahımdan oldu ona ağlıyorum. İşte mürid de lisanıyla bir kusur ettiği zaman zarar görmez ise, anında zarar görürse çok sevinsin. O imanın çok kemala erdiğini gösterir. Veya ki aniden bir hata etti. Hemen aman ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, ben bunu hata ettim, ne olur affet değil. Allah'tan yardım dileyip, Allah'tan af dileyip o arada Allah'ın affına uğrarsa o bela gelmez. Ama hatayı ettin, dilden küfür ettin. Efendime söyleyeyim hala öfken devam ediyor. Yani nedamet duymuyorsun da devam ediyor. Bu arada sana bela gecikecek olursa gafletin daha fazla oluşuna meydan verir. Ehli halin, ehli hakikatin anında Cenab-ı Hak cevap verir. Nasıl ki haşa sümme haşa iki düşman birbiriyle çarpışıyor, hemen karşılık veriyor. Efendime söyleyeyim, işte hal ehli hemen tövbe ile karşılık verip aleyküm.
Karşılık veriyor. Böylece Cenab-ı Hakk'ın sevgisine, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine dahil olur. Hali yaşamak bir an göz yumup açana kadar olabilir. Biraz uzun sürebilir. Efendime söyleyeyim. Biraz gönül aleminde üstadla onun sözünü duyduğun zaman olur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Celle Şanuhu bizleri bu hal ile yaşamaya devam ettirir. Hakikat bizim özüm olsun, Yaradana nedametle sözüm olsun. Gaflet ile olan insanın kalbine nurlar dolsun. Yalvarınca Yaradana, gaflet sana yar olmuyor, yar olmuyor. Gaflet ile kar olmuyor. Zalim nefis doğru durmuyor. Gaflet ile olma kardeş. Gaflet sana günah işledir. Birin bitirir birine başlatır. Kendi nefsini değil el alemi taşladır. Gafletin hali böyledir. Benlikli kibirli olur gaflet ile duran. Kendin eksikini değil el alemin eksiğini bulan. Onun gönlü olur talan. Gaflet ile olan kişi. Gaflet sana vermez aha, Seni daldan dala götürür hem günaha. Gaflet ile olursan yalvar aman Allah'a. Gafletin hali böyledir. Gaflet ile durursun can, Allah'ı değil dünyayı düşünürsün her an. Haber verir bize Kur'an, gafletin hali böyledir. Gaflet ile olman yüce, gaflet ile ilim okusan da olman kamil hoca. Düşüncen olur gündüz gece, gaflette olanın hali böyle. Peygamberi Allah'ı inkar ettirir gaflet. Gaflet ile olmaz devlet. Müjde olmaz sana cennet. Kalma kurban gaflet ile. Gafletin olmaz bir ahı. Ya nedamet duymaz gaflette olan insan. Tövbe ya Rabbi demez. Gaflet ile olanın olmaz ahı. Gaflet ile olan tövbe edip dökemez günahı. Allah vardır ama sevemez Allah'ı. Gafletin hali böyledir. Çözülmüyor gaflet ile dallar. Gaflet ile hakikata gitmez yollar. Kusursuz olmuyor hiçbir kullar. Gaflete düşenin Hali böyle. Nedamet duy, gaflette olursan hem tövbe eyle. Yaradan Allah'ım benim gücüm yetmiyor değil Rabbına söyle. Belki ayıkırsın böyle, gafletle yollar böyle. Gönül varır düze düze, merhamet eyle ya Rab cümlemize. Kusur günahları vurma yüze, gafletin halı böyledir. Gel feyzi bu dalı bilek, gaflet nedir onu görek. Gafletten nasıl ayıkmışlar bizden erek. Gafletlerin hali böyle. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed. Cümle ehli namus, cümlemiz Allah rızası için El Fatiha. Çaylar içelim.